Darararam, darararam. Eşkenar dörtgen. Evet arkadaşlar, eşkenar dörtgen demek gördüğünüz gibi ismen de bile eşkenar, kenarları eş anlamına gelmektedir arkadaşlar. Ve bu bir paralel kenardır aslında. Yani bütün paralel kenarın tüm özelliklerini sağlar. Bir de nesi var? Ekstrası. Yani ikizkenarlık da gelecek. Şimdi görelim. Mesela biz bu paralel kenar olduğuna göre bununla bu eşit, bununla bu eşit. Bunu ben zaten biliyorum. Nereden biliyorum? Paralel kenarda kelebek özelliğinden birebir kelebeği eşit böler. Doğru mu? Gayet güzel. Peki kritik taraf şu. İkizkenar tabanı ikiye bölmüş. İkizkenar o zaman nasıl iner? Dik iner. Ne olur? Açıortay. Harika. Aynı şekilde buradan bakalım. İkiye bölmüş ikizkenar. Bu da diktir ve burada nedir? Açıortaydır. O zaman ne öğrendik? Eşkenar dörtgende zaten ortaladığı biliniyordu paralel kenardan. Bunda ekstra ne var? İkizkenar olduğu için açıortay oluyor. Yani açıortay karşı köşeden karşı köşeye gitmek zorundadır. Aynı zamanda da arkadaşlar dik kesişir. Dik kesişen 3 şekilden biridir özel dörtgenlerde. Diğeri de neydi? Yine kare. Kare de böyle ikizkenar oluyor. Sonra deltoid. Bu üçünü bileceğiz arkadaşlar. Kare, deltoid, eşkenar dörtgen. Bunlar dik kesişir. Korkum şu. Şimdi diki göreceksiniz ya. Siz gidip paralel kenarda da dik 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 sakın. Sadece eşkenar dörtgen, kare ve deltoidlerde. Oldu mu? ABC'nin alanı nasıl bulunur? ABC'nin arkadaşlar köşegenlerle bulunur. Peki nasıl çarpılır? AC çarpı BD bölü 2. Çünkü bu da bir dörtgendir. Ve dörtgenin alanı neydi? 1 bölü 2 sinüs alfa. Sin 90 kaç? 1. O zaman 1 bölü 2 1. Yani AC çarpı BD bölü 2 alanı veriyor. Zaten bütün dik kesişenlerin alanı bölü 2 idi. Şimdi buraya gelelim. Peki paralel kenarın bunun yüksekliği h. Buradaki yükseklik de h. Çünkü tabanlar aynı olduğu için yükseklikleri de aynıdır arkadaşlar. Peki biz paralel kenar alanını ne biliyorduk? A çarpı H diye biliyorduk değil mi? A'ydı. Peki o zaman bunun alanı nedir arkadaşlar? Ah! <laughs> Çok güzel. Yani bu formülü unutma şansınız yok. Diyelim ki A var, H var ve sen bunun alanını unutursan üzülürsün. Ne yaparsın mesela sınavda unuttun. Ah, ah, bak hemen akla geliyor. Yani ah deyince geliyor. Peki arkadaşlar neden? Onu da yapalım. Çünkü şu alan zaten nedir? A çarpı H bölü 2. Ah bölü 2. İki tane var. Ah. Yani arkadaşlar taban çarpı yükseklikte alan ah köşegenlerle giş giş bölü 2. Şimdi soru çözmeye devam. Şimdi eşkenar dörtgen buymuş. Görür görmez aklınıza gelmesi gereken şu arkadaşlar. Karşılıklı bakın. Eşkenar dörtgen olan şu. Şöyle göstereyim de herkes daha iyi anlasın. Karşılıklı bakın. Karşılıklı şöyle köşegen çekildiği zaman açıortay olmak zorunda. Yani burası ile burası eşit. Burası ile burası eşit. Harf verelim. <clears throat> Güzel. Ve burada bir şey fark edeceksiniz. Bakın. Karşılıklı açıortaydı. Bununla bu aynı. O zaman bu da buraya gelmiş oldu. Harika. Peki <clears throat> baktığımızda şuraya bakar mısınız? Şu üçgene bak. Şu üçgene bakar mısınız? Bak şu üçgene. A, 2A ve 90. Toplayalım. 90 artı 3A 180'den A kaç geldi arkadaşlar? 30 geldi. Peki A'ya 30 koydum. Burada 30 koydum. Buraya da 30 koydum. 30'un gördüğü 2 ise 90'ın gördüğü nedir? 4.
4 eşkenar dörtgen. Burası da 2 kök 3. Niye 60'ın gördüğü küçüğün kök 3 katıydı. Bize diyor ki şunun alanını bulunuz. Alan neydi? Taban çarpı yüksekliği de bulunabilir. Doğru mu? Yani A burada ama H'ye geçmem lazım. Peki bu H ile şuradaki H aynı değil midir? 2 kök 3 ise bu da 2 kök 3'tür. Yani 2 kök 3 çarpı 4. 4 çarpı 2 kök 3 eşittir 8 kök 3. Bu eşkenar dörtgenin alanıdır. Çünkü taban çarpı yükseklik. Bak buraya alırsak çat. Bitti. Tekrarlayayım. Sorunun başında sadece şu eşitti. Peki bu eşkenar dörtgense köşegen çektiğimizde karşılıklı açıortay olmuyor muydu? Evet. O zaman bununla bu eşit oldu. Bu da buraya eşit oldu. O zaman A, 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 A koyunca şurada bir üçgen oluştu ve 3 artı 90 180'den şu üçgenden A'yı 30 bulduk. O zaman 30, 30, 60, 30, 30'un gördüğü 2 ise 90'ın gördüğü 4, 4, 60, 2, 3, yüksek çarpı taban neyi verdi? Alanı. Cevap 8 kök 3. Yes. Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgen. Bakın sorulara yazmıyorum. Zaten notlarımızda var. Eşkenar dörtgen arkadaşlar. Şuradaki 90 arkadaşlar soruda var. Eşit eşit gayet güzel. 10 ise eşkenar dörtgen burası da 10, burası da 10, burası da 10 yazdık. Gayet güzel. Peki yazdıktan sonra şimdi burası ortalamış. Bak şunun tam orta noktasıymış. Sizce buradan çektiğim köşegen buradan geçmek zorunda mıdır? Tabii ki zorundadır. Neden? Zaten ikizkenar, dikkat edin bakın devam ettirdiğimiz zaman dikilmesinden dolayı şöyle çektiğimde kesinlikle şurada kesişmek zorundadır. Çünkü karşılıklı birbirini köşegenler ne yapar? Ortalar. Bunun tam ortası da buradan geçmek zorunda. Bak bu da ortaladı. Bu da ortaladı. Gayet güzel. Ve köşegenler nasıl kesişirdi? Dik kesişirdi. Nedeni eşkenar dörtgende dik kesişir. Nedeni ikizkenar tabanı ikiye böldüğü diyebiliriz. Peki. Dikten dik, dikten dik, dikten dikten dik. Yani bu çarpı bu özelliğinden. Şuraya H diyelim. H kare eşittir 2 çarpı 8'den ortanın karesi. H kaç geldi? 4 geldi. Şimdi buradan sonra size 3 farklı seçenek sunuyorum. 1. Hocam ben şuranın aşağısı 10 olduğu için şu alanı bulurum. Nedir bu alan? Hatta şuraya çizim arkadaşlar. Eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. Bu 4 alan birbirine eşittir. O zaman 4 çarpı 10 bölü 2 20 bize neyi verdi? Şu üçgen alanı. Kaç tane var? 4 tane var. 20, 20, 20, 20. Cevap kaç geldi arkadaşlar? 80. Birinci çözüşüm. İkinci çözümü söylüyorum. Burada bir kelebek var mı? Var. Aşağıya 4 geliyorsa yukarı çıkarsam 1'e 1 olduğu için 4 ise bu da ne olur? 4 olur. Peki eşkenar dörtgenin alanı neydi? 10 çarpı 8. Direkt 10 çarpı 8'den kaç geldi yine cevap arkadaşlar? 80. Üçüncü çözüm ise uzun. Ona gerek yok aslında. 2 4 ise bura 2 kök 5, 2 kök 5. 4 8 ise 4 kök 5, 4 kök 5. 8 kök 5 çarpı 4 kök 5 bölü 2. Yani <laughs> bölü 2 ama çok uzattık. Gerek yok. O zaman tekrarlıyorum. Öklit'ten burayı 4 bulduk. 4 çarpı 10 bölü 2'den burası 20. 4 tane 20 80 diyebiliriz ya da 8 çarpı 10 alan 80 diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar neden bu tam buradan geçti? Çünkü birbirini ortalıyoruz arkadaşlar. Diğeri de ortalamak zorunda. Yani köşegenler birbirini ortalar arkadaşlar. Güzel. Şimdi devam edelim.
4 birbirine eşitse bu nedir? Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenin önemli özelliği şöyle çektiğim zaman şuranın açıortay olmasıydı değil mi? Bu da bir özellikti. Güzel bir özelliğiydi. Peki o zaman şöyle bakınca açıortaya 25 15 olduğu için kaç K'ya kaç K? 15'i 5'e böl 3K'ya, 25'i 5'e böl 5K. Bakın 15K 25K diyen de var. Hatta aramızda 150K 250K diyen de çıkabilir. Ama lütfen daha oranlayalım. Yani 3K'ya 5K. Peki açıortay muni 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 da muni. Hatırlayın. Hatta öyle çizeyim de şimdi aramızda anlamayanlar çıkabilir. 15'i 25 olabilir. Hop 3K'ya hop 5K. Neden? Çünkü oranlı. Peki açıortay oranı. 16 8K ise K kaç geldi? 2 geldi. Bize de zaten 2K sorduğu için cevap kaç gelecektir? 10 gelecektir. Gayet basit. Hocam ben o açıortayı görmeseydim eğer yine yapılırdı ama birazcık uzun sürecekti hocam. Nasıl biliyor musunuz? Şundan dolayı. Şimdi şuraya M diyecektin. M diyecektin. Şuraya 15 eksi M diyecektin. Sonra şu paralel olduğu için eşkenar dörtgen paraleldir aynı zamanda. 15 eksi M'nin <clears throat> 15'e oranı, M'nin 25'e oranı. Sonra M'yi bulduktan sonra da bunun buraya, bunun buraya diye oran yapabilir. Eşkenar dörtgende içinde alınan bir noktanın kenarlara uzaklıkları toplamı nedir diyor arkadaşlar. Şıklarda şu var, onu söyleyeyim. Şıklara 2A koymuşlar, 2H koymuşlar, A koymuşlar, H koymuşlar. Böyleydi şıklar. Şimdi bu P herhangi bir yerde olabilir. Kenarlara uzaklar toplamı deyince soruyorum. Buraya uzaklığıyla buraya uzaklığı toplayınca zaten bir yükseklik yaptı. Peki bu kenara uzaklığı bu kenara uzaklığı toplamı da yine bir yükseklik yaptı. O zaman herhangi bir noktanın kenarlara uzaklıkları toplamı bu H'la bu H'ın toplamıdır. Eşkenar dörtgende de H'lar eşit olduğu için H, H olur. Yani 2H'tır noktanın kenarları uzakları toplamı. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu bir paralel kenar olsaydı HA ile HB'nin toplamı olacaktı. Anlatabiliyor muyum? Bu altyapı yaptı. Eski yıllarda geldi bu ÖSYM sorusu. ÜSYM, ÜSS döneminden. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. 25, 25, 25. Şimdi içindeki P noktasının kenar doğrularına uzaklıkları toplamı nedir diye sordu. Peki şuraya uzaklıkla şuraya uzak toplamı 1H'tır. Buraya ve buraya uzaklığı da 1H. Toplam kaç H arıyoruz? 2H arıyoruz. Şu anda neyi arıyoruz? 2H arıyoruz. Peki o zaman biz hiçbir şey olmamış gibi normal eşkenar sorumuza devam edelim. 30'u nasıl böleriz? 15 15 böleriz. 15 20 25 harikasınız. Ve benim neye ihtiyacım var? Büyük H'a ihtiyacım var. Ki cevap H artı H 2H'ı bulayım. Çünkü kenarları uzakları toplamı demiş. Şimdi devam edelim. Peki o zaman arkadaşlar burada baktığımızda Bunun alanı nasıl bulunur? Söyleyin. 30 çarpı bölü 2. <clears throat> Aynı zamanda 25 çarpı h özelliği de bulunur. 25 çarpı h. Buradan 2 ile 40'ı sadece 20 geldi. 25 5'e bölelim. Şurası 4, şurası 5. 5'te de bunu yapalım 6. H'ımız 24 geldi arkadaşlar. Bakın. Demek ki 30 çarpı 40 bölü 2, 25 çarpı H'dan H 24 geldi. Kenarları uzakları toplamı deyince 2H'e ihtiyacım olduğu için 2 çarpı 24'ten cevap kaç geldi? 48. Hocam ben yine daha önceki soruda gördüğüm gibi şurada dikindim. Buna H demeyelim, diğer H'la karışmasın. H üssü diyelim. Ah bacı özelliğinden 25 çarpı H üssü 15 çarpı 20'den H üssü 12 buldum direkt. Bura 12 ise yukarısı da 12 oldu. 24 ise bu da 24'ten yine 48'dir diye çözebilirim arkadaşlar. Unutmayalım, tamam mı? Ah bacı da çok güzel bir özelliktir ama alan eşitlemesi birbirine çok benziyor. Eşkenar dörtgen alan eşitlemesi de eşittir. İkisini beraber öğrenince daha iyi oturur diye düşünüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Evet, eşkenar dörtgen sorularına devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda 10 ise burada nedir? 10'dur. Burada nedir? 10'dur. Buraya kaç geldi? 9. Şimdi soruda kaldık. Şimdi izleyelim. Burada ben olsam şuradan şöyle paralel yapsam, bak paralel. Paralel çekersem eğer burada bir paralel kenar oluştu mu? Evet, zaten bunlar paraleldir. 1 buraya geldi. Buraya kaç geldi? 6. 10 da buraya gelince şu üçgene bakar mısınız arkadaşlar? 6 bir şey yoğun. 6 bir şey yoğun. We will, we will. 6, 8, 10 diye soru çözüyoruz. Gayet rahat. Bak çektim. 1 buraya geldi. 6 geldi. 10 zaten buraya geldi. Çünkü eşkenar dörtgen çözüyoruz. 10, 6, 8, 10. Şimdi güzelce izleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın bu soruda çevre 20 demiş. Eşkenar dörtgen çevresi ise bir kenarı kaçtır? 5, 5, 5, 5. Harika. Alan 24. Alan 24 deyince bir kaldım. Hani şimdi nasıl geçeceğim, ne yapacağım? Harf ver. E, E diyelim. Buraya F, F diyelim. Bu bir eşkenar dörtgen olduğu için nasıl kesişir? Dik kesişir. Açıortaydır vesaire vesaire. Şimdi ben ne biliyorum şu anda? Çarpalım. Hadi çarpalım. 2E çarpı 2F bölü 2. Köşegen alanı nasıl bulunuyordu? Bölü 2. Harikasın. Eşittir kaçmış arkadaşlar bu? 24. Peki E çarpı F'ye kaç geldi? 12. Kenarda dursun. Peki bana ne lazım? Köşegenler toplamı. Yani benim 2E artı 2F ihtiyacım var. Keşke A artı F'yi bilsem soru bitecek. Peki E çarpı F'yi buldum. Alandan dolayı 2E çarpı 2F bölü 2 24'e eşitledim. Güzel. Peki başka ne yazabilirim ben orada? E kare artı F kare neye eşittir Pisagor'dan? 25'e. Bunu neden yazdım biliyor musunuz? E kare artı F kare ve E çarpı F'yi biliyorsam ben, evet, E artı F'nin karesi eşittir E kare artı 2EF artı F kare değil miydi? O zaman E kare artı F kare yerine 25, E çarpı F yerine de 12 yazarsam 25 artı 2 çarpı 12 24'tür. 24 artı 25'ten 49 geldi. O zaman neyin karesi 49'dur? E artı F kaç geldi? 7. 7 ise köşegenler toplamı 2 artı 2F'den 14 oldu. Tekrarlıyorum bakın. 2E çarpı 2F bölü 2 alanı veriyor dedik. EF 12 geldi. E kare artı F kare Pisagor'dan 25'e bilerek yazdım ki şu ikisini kullanıp E artı F'ye geçeyim. Ve E artı F mesela E kare 2 E F F kareden yerine koyunca 49 geldi. E artı F 7 geldi. Köşegen toplamı 14 geldi. Şimdi bana şunu diyenler var aranızda biliyorum. Hocam zaten bura 5 çarpı 12 3 4 5 oluyor. 3 4 5 oluyor. Çok güzel. Aferin sana oluyor. Bir sakin ol. Ya bura 6 olsa ne olacaktı? O zaman olmuyor. Heh, işte o zaman olmuyor. O zaman boş bırakmak yok. Böyle bütün soruları yapabiliyorsun. Buraya 6 verseydi yine biz bu soruyu çözerdik. Ama sen kalırdın. O yüzden bu yöntemi bilmelisin. Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgen sorusu yine. 90 60 ise şurası nedir arkadaşlar? 30'dur. 90 30 ise şura kaç gelir arkadaşlar? 60. Çok iyi izleyelim. Peki. Şimdi bakın tekrar 90 60 ise bura 30. 90 30 ise burası 60'tır. 30'un gördüğüne K dersem 90'ın gördüğü kaç K olur? 2K olur. Doğru mu? 2K. Çok güzel. Peki eşkenar dörtgenin önemli özelliği yükseklikleri birbirine eşittir. Yani şurada inen yükseklikle şuradan inen yükseklik birbirine eşittir. Bu da yükseklik değil midir dik dik indiği için? Bakın yüksekliktir. O zaman şu yükseklik 10 artı 2K ile şuradan inen şu yükseklik 16 artı K eşit olmak zorundadır. Bunu buraya atarsak K kaç geldi? 6 geldi. K 6 yerine yazarsak x'imize kaç gelecektir? 12. Tekrarlayalım arkadaşlar. 90 60 30 90 60 30'un gördüğü K 90'ın gördüğü 2K oldu. Yüksekler birbirine eşitledim ve K 6 bulunca cevap 12. Cemal öğretmen. Cemal öğretmen şöyle bir etkinlik yapmış. Demiş ki 8 birim uzunluğunda bir doğru parçası alın demiş. Sonra pergeli 5 santim açarak 5 santim açarak bir A merkezine koyup çember çizin demiş. 5 santim açarak. Hadi açtım ve çizdim. Peki şuraya kaç geldi? 8 olduğu için 3 geldi 5 birim açtığından. Aynı pergeli B'ye koyup tekrar çiz demiş. Yani şöyle. Hemen biz de çizelim onu. Şöyle çizelim. Peki o zaman yine buraya da kaç geldi? 3 geldi. Niye? Yarıçapı 5 olduğu için. Buraya da kaç geldi? 2 geldi. Tekrarlıyorum. AB 8 birimlik bir doğru parçası alın demiş. 5 birimlik bir pergelle şöyle çizin demiş arkadaşlar. Soru sizin önünüzde olduğu için arkadaşlar çizdik. Peki aynısını bu tarafa da verdim. Gayet güzel 5 5 oldu. Sonra Şu da yarıçap değil midir? Yarıçap 5'tir. Şu çektiğimde yarıçap değil midir arkadaşlar? 5'tir. Aynı şekilde bu 5 ise şurada nedir arkadaşlar? Yine yarıçaptan 5'tir. Buraya çekersem bu da yarıçaptan nedir arkadaşlar? 5'tir. Neden? Şuradan. Yarıçap, yarıçap, yarıçap. Şuraya çekiyorum. Yarıçap, yarıçap, yarıçap. Neyse soruya devam ettirdiğimiz arkadaşlar. Diğer AB'nin diğer köşeleri C ve D olsun demiş. Bu dörtgenin alanı nedir diye sormuştu. O yıl sınava giren öğrencilerin bazıları 5 5 5'i görünce anam kare var orada kare 25 oley, şıklarda da var oley diye bir de Ceyhan'a koymuş böyle tam ortaya balıklama yahoo diye atladı. Oysa kare olsaydı eğer 5 5 ise burada 5 kök 2 olması gerekmez miydi karenin köşegeni? Ona dikkat etmedi heyecandan. Bu bir eşkenar dörtgen arkadaşlar. Peki, gerçi bu konuyu anlatırken başında eşkenar dörtgen konusu zaten kare değil mi diyenler de vardır aramızda. Ama değil arkadaşlar. Bakın mesela dediğim gibi mesela şu da bir eşkenar dörtgendir ama kare değildir. Anlatabiliyor muyum? Açıları değişebilir. Devam. Şimdi şöyle bir çektiğimizde nasıl oluyordu köşegenler birbirine ortalar. Zaten ikizkenardan dolayıydı. 8'i kaç kaç böler? 4 4. O zaman şu 2 ne olur burada? 1 1 oldu. Ve şurası kaç geldi? 4 geldi. Peki ne 4 5 ne 4 5 3 4 5. O zaman burada üçgenince bir köşegeni çünkü ortalıyor ya 6, bir köşegeni 8 bölü 2'den cevap 24 olacaktı. Bakın tekrarlıyorum. 5 5 5 5 olan şunun köşegenini çektim. 4 4 böldü. O zaman 3 4 5'ten 3 3 oldu. 6 çarpı 8 alan ne geldi? 24 geldi. Ve gayet de güzel bir soruydu. Bir eşkenar dörtgen var. X soruyor. 3, 1 ve 3 ve dik var. Ne yapmalıyım bu eşkenar dörtgende? Çok iyi düşünmeliyim. Sanki kelebekler var. K'lar yazıyorum ama çok uzun. Oradan gelmeyecek. Şöyle çeksem ayrı bir karışıklık. Ne yapmalıyım? Çok iyi düşünmeliyim. Bir şeyler yapmalıyım. Ve arkadaşlar bunu çekersem 3, 4, 5 gelir. Ne işime yaradı? İzle. Şimdi arkadaşlar bu bir eşkenar dörtgen dedik. Eşkenar dörtgende köşegenleri çektiğimiz zaman birbirini ne yapar arkadaşlar? Ortalar. Ve nasıl kesişir? Dik kesişir. Peki o zaman arkası da dik midir? Evet. Peki burada da dik ikiye bölüyor mu? Evet. O zaman dik ikiye böldüğü için 5 ise burada kaç gelecektir arkadaşlar? 5 gelecektir. Yani burada da bir ikizkenarlık olduğu için cevap 5 olacaktı. Şurası 12 demiş, burası 20 demiş, iç içe geçmiş. Kelebek yapsak olmuyor. Tamam 12 tamam. Bunu bir ayırıp rahatlamam lazım. Nasıl ayırabilirim? Bunun dikini dışarıdan insem rahatlayacağım. Çünkü 12 direkt buraya gelmiş oldu. Çok iyi gidiyoruz. Burası 20.
12 bir şey 20. 3'ün 4 katı, 5'in 4 katı, 4'ün 4 katı 16. Şuraya kaç geldi? 16 eksi x. Hala aramızda x eksi 16 yazan var mı? Sakın, tamamı 16, dikkat et. Peki şurası da x olduğu için şurada Pisagor yapalım mı gel? Değer vermeye çalış. Önce bak, önce değer ver. İşte ne olur? 9 12 olur mu? Olmadı. İşte 5 12 13 olmadı. Ha, o zaman Pisagor. Çünkü bu benim zaten 8 saniyem falan aldı. Pisagor yapalım. 12'nin karesi artı 16 eksi x'in karesi eşittir x'in karesi. Şurayı alıyorum. 144 artı 256 eksi 32x artı x kare, hani birincinin karesi çarpımın iki katı eşittir x kare. Buradan x kare birbirini götürdü arkadaşlar. Şurada 400 geldi. 400 eşittir 32x arkadaşlar. Şöyle çekeyim de belki gözükmeyebilir kamerada. X'imiz 400 bölü 32'dir arkadaşlar. Direkt kaça böleyim arkadaşlar? 8'e bölelim. 50 bölü 4. Bir tane daha bölelim. 25'e 2. O zaman 25 bölü 2 geldi bizim x'imiz. Tekrarlıyorum. 12'yi buraya getirdim. X buraya geldi. 20, 12, 16, 20 arkadaşlar. 16 eksi x'ten Pisagor yaptım ve cevap 25 bölü 2 geldi. Şu üçgenlerin alanı 3'e 5'miş. Alanları 3'e 5 ise tepe ve yükseklikleri aynı olduğu için tabanları kaça kaçtır? 3m'e kaç m'dir arkadaşlar? 5m'dir. Çok iyi gidiyoruz. Harikayız. Peki şimdi hemen diğer köşegeni çektiğimde çok güzel. Dik kesişir. Tamamı 8m'di değil mi? Şuraya 3m demiştik. Şuraya 5m demiştik. 8m'i nasıl paylaşırız arkadaşlar? 4m 4m. M ise buraya kaç m geldi arkadaşlar? 4m geldi. Çünkü 8m'i 4m 4m paylaştık. Harikasınız. Ve bir şey fark ettiniz mi yine burada ne geldi? Dikten dik, dikten dik, dikten dikten dik. Öklit. Şu ikisinin çarpımı yani şuraya h dersek söyleyin. H kare eşittir m çarpı 4m. H kare 4m kareden h'ımız kaç geldi? 2m. Şurası 2m geldi. Peki şu bulunduğu şu üçgenin alanı kaç vermişti bize? 5. Peki yüksekliği biz kaç m bulduk? 2m. Taban kaç m? 5m. 2m çarpı 5m bölü 2 eşittir neyi verecek oranın alanı? 5'i verecek. Buradan 2'ler gitti. 5m kareden m kaç geldi arkadaşlar? 1 geldi. 1 ise o zaman şu uzunluk 2, şu uzunluk 4 geldi. Peki 2, 4, x. X kare eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesi. X'imiz kaç geldi? 2 kök 5. Hani 2, 4, 2 kök 5. Oradan da söyleyebiliriz. Bakın. Tekrar anlatayım arkadaşlar baştan. 3 ve 5 vardı ilk başta. Ve ben de 3'e 3m, 5'e 5m dedim. Toplam 8m'i çektiğin zaman 4m 4m paylaştırdım. Sonra m'e 4m ve dikten dik için 4m kare h kareyi verdiği için Öklit'ten h'ımız 2m geldi. 2m çarpı 5m bölü 2 bu üçgen alanı 5'i vereceği için m1 geldi. Burası 2, burası 4 ise 2 kök 5 olacak.